Herkese merhaba. Bütün iyi erkekler kapıldı mı? Nerede bu iyi erkekler? Aslında bunu başlığı anlamlı kılabilmek için ilk cümleyi soru şeklinde kullandım. Yoksa aslında orijinal iki cümle bütün iyi erkekler kapılmış sitemi ve de nerede bu iyi erkekler sorusu. Şimdi ilk sitemi ben yirmi yıldır hani her yerde hem günlük hayatımda hem de bu internetin yaygınlaşıp sosyal medyanın falan çıkmasıyla bunu her yerde zaten görüyorum. Görüyoruz bu sistemi. İkinci cümle ise nerede bu iyi erkekler sorusu. E, son zamanlarda hani özellikle on yıldır ama özellikle son beş yıldır ama özellikle son üç yıldır ama özellikle son yıl ve özellikle de son aylarda bunu daha da bir sık görmeye başladım. Ki açıkçası bu kanalın amacı da bu soruya cevap vermek. Şimdi bu iki cümle çok farklı konular anlatıyor. Ben şu an bunları tek bir izlence içinde topluyorum ama birbirinden farklı konular. İki tane temel farkları var. Birincisi ilk cümleyi, daha doğrusu ilk cümledeki sitemi ve ikinci cümledeki o soruyu dillendiren kadınların yaş grupları. Birinci fark bu. Şöyle bir fark var. Bütün iyi erkekler kapılmış ya da hatta bir yerde ünlem koyarsak sonuna bütün iyi erkekler kapılmış ya sitemi benim gözlemlerime göre on sekiz hatta on dokuz, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yaş grubu arasındaki genç kadınların ağzından duyuyorum. Öte yandan nerede bu iyi erkekler sorusunu yani hem Türkiye'de hem hani internet vasıtasıyla gördüğüm kadarıyla Kuzey Amerika'da ve Avrupa'daki kadınların sorduğunu görüyorum. Bunu da otuz ile kırk yaş grubu arasındaki kadınlardan duyuyorum. Yani iki cümle arasında böyle bir fark var. Şimdi şunu bilmiyorum. Yani işte yirmilerin başındayken bütün iyi erkekler kapılmış diye sitem eden genç kadınların küçük bir kısmı ya da bir kısmı ya da önemli bir kısmı daha sonradan ikinci soruyu soruyor mu onu bilmiyorum. Yani bu konuda bir çalışma var mı bilmiyorum. Bu konuda bilgim yok. Ama dediğim gibi öyle bir yaş farkı var aralarında.
İkinci temel fark ise ki bu en önemli şey, her iki cümlede de iyi erkek diye tanımlanan erkeklerin farklı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yani her iki grup kadında farklı erkek profillerini kastediyor iyi erkek derken. Pardon. Şimdi ilk grup kadının söylediği, yani genç kadınların, hani on sekiz, on dokuz, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşe kadar o aralıktaki genç kadınların söylediği bütün iyi erkekler kapılmış konusu bazı bilimsel makalelerde yansımış bir konu. Şöyle ki mesela şöyle araştırmalar bulabiliyorsunuz. İşte bu yaş aralığındaki kadınlara işte erkekler gösteriliyor mesela. İşte yüz kadar kadına işte elli tane erkek gösteriliyor ve şu soru yöneltiliyor. İşte şu erkekler işte bekar, işte şu erkeklerin sevgilisi var, işte şu erkeklerin de hani evli bunlar şeklinde böyle partnerlerinin olduğuna dair bilgiler veriliyor ve şöyle bir korelasyon, şöyle bir ilişki saptıyorlar. Bu genç kadınlar partneri olan erkekleri daha çekici buluyor. Şimdi burada iki tane durum söz konusu. Birisi şu. Kadınlar doğaları gereği, yani genlerinde partneri olan erkekleri çekici buluyor olabilir. Bu nokta kesinlikle bu izlencenin konusu değil. Yani isteyen istediği şeyi çekici bulabilir, istediği şeyi tercih edebilir. Bu bir e, mevzu bahis değil benim için. Yani kimisi sarışın sever, kimisi küçük elli sever. E, yani zevkler ve renkler tartışılmaz. Bu, bu, bu izlencenin konusu değil. İkinci yaklaşım yalnız, eğer şu ise, ki ben bunu günlük hayatımda çok görüyorum bu açıklamaları. Daha önce tercih edilmiş kadınlar, erkekler, daha önce kadınlar tarafından tercih edilmiş erkekler, görece tercih edilmemişlere göre daha iyidir diye bir inanış var ve hakikaten de durum buysa bu üzerinde durulması gereken bir konu ve ben e, ilerleyen süreçte bunun üzerinde duracağım. Bilemiyorum, belki sekizinci, belki dokuzuncu, belki onuncu izlence de olabilir. Yani bir bilgi hedefi güderek, yani hayatında ilk defa gördüğü iki erkek var. Bir tanesi tercih edilmemiş bir erkek, bir tanesi de birçok kadın tarafından tercih ediliyor. Bunu bir bilgi olarak kullanma ise bu üzerinde konuşulması gereken bir konu ki üzerinde konuşacağım.
Şimdi e, gelelim ikinci cümleye, ikinci soruya. Nerede bu iyi erkekler? Hatta e, özellikle hani ben yani YouTube'da da görüyorum, sosyal medyada görüyorum, internet ortamındaki platformlarda görüyorum. Nerede bu iyi erkekler ya da şöyle bir versiyon da var. E, bu iyi erkekler nereye kayboldu? Ve dediğim gibi bunu soran kadınlar da genel itibariyle otuzların üzerinde. Yani otuzlu yaşlarında olan kadınlar, otuz ve kırk arasında olan kadınlar. Şimdi nereye kayboldu deyince bu şu demek. Yani daha önce biliyorduk biz bu erkeklerin nerede olduğunu ama artık neredeler? Ve bu soruda son yıllarda artan şekilde dile getirilince e, ortada demek ki bir problem var. Pardon. Şimdi benim bu kanalı açmaktaki amacım zaten e, <laughs> bu soruya cevap vermek. Yani sırf bu soruya cevap vermek için, yani nerede bu iyi erkekler sorusuna cevap vermek için bir kanal açtım ve e, ilk izlencemde e, sekiz on tane izlence planım var demiştim. Şu an elli altı oldu. E, bu sadece giriş. Eğer her şey yoluna giderse e, minimum elli altı olacak yani. Böyle bir sorunun cevabının üç dakikada ya da beş dakikada ya da on dakikada ya da bir izlenceyle verilmesi imkansız. Dolayısıyla burada sizden e, sabır rica edeceğim. Zaten hani kanal açmama da gerek kalmaz. Hani bir tane izlence çekerdim. İlk izlencede dediğim gibi ben sırasıyla gideceğim. Yani bir kurs formatında olacak kanalım. Teker teker anlatacağım ve bir şeyler öğrenme ya da ciddiyetle takip etme eğiliminde olanlara bütün izlencelerimi teker teker izlemesini tavsiye ederim. Şimdi nerede bu iyi erkekler nereye kayboldu sorusunun cevabının yarısını peşin peşin vereyim. Ee, bu iyi erkeklerle aynı mahallede doğdunuz. Bu iyi erkeklerle beraber okuma yazma öğrendiniz. Ee, beraber ortaokulda e, voleybol oynadınız diyeyim. Üniversitede beraber okudunuz. Yaş itibariyle baktığımızda otuzdan sonraki kadınların bunu dile getirdiğini görürsek, bunu göz önünde bulundursak, demek ki yirmi beş yirmi dörtten sonra demek ki bunlar ortadan kaybolmaya başlıyor. Çünkü otuzlu yaşlarındaki kadınlar eğer bunu dillendiriyorlarsa, benim gözlemim bu, Demek ki on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarında ya da yirmi bir yaşlarında, belki yirmi iki yaşındayken e, karşılaşmayı umdukları, e, evlilikler yapmayı umdukları erkeklerin e, herhalde yirmi beş yirmi altıdan sonra ortadan kaybolduklarını görüyorlar. Yani çok temel iki cevap verecek olursak, bir, ya e, bu soruyu soran, bunu merak eden kadınlar o iyi erkeklerin olduğu ortamlardan ayrılıyor. Ya da iyi erkekler bu kadınların ortamından ayrılıyor. Ya da her ikisi de. Bu sorunun cevabını vereceğim. Ama bunun öncesinde anlatılması gereken çok şey var. Yani çok fazla tanım vermem gerekiyor. Hani amiyane tabirle e, sizi hazırlamam gerekiyor. Maalesef beş dakikada verebilecek e, bir şey e, değil. Dolayısıyla e, yani bununla ilgili olan, hakikaten de nerede bu iyi erkekler diye eğer içinizden geçiriyorsanız e, beni e, izlemenizi tavsiye ederim. E, ben bu işe gönüllü oldum. Elimden geldiği kadar haftada bir ya da haftada iki tane izlenceler çekeceğim, E, yükleyeceğim. Onlar orada duracak. E, İsteyen dilediği zaman izler. E, şimdilik benden bu kadar diyeyim. E, belki çok tatmin edici bir cevap olmadı. Ama e, bütün cevapları vereceğimi hani buradan sizi temin ediyorum. Bunun garantisini veriyorum. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.